Atalarımızdan bizlere miras kalan Anadolu ahşap mimarisinin en nadide örnekleri ilçemizde varlığını sürdürmeye devam ediyor. Süslemeleriyle, dayanıklı yapılarıyla geçmişimize ışık tutuyorlar. Çarşamba Tarihinizin de programından merhaba. Bugün Kuşhane Köyü'ndeyiz. Kuşhane Camii'nde saklı kalan tarihi dokuya el sürmeye geldik. İnşa kitabesi bulunmayan caminin Vakıflar Genel Müdürlüğü'ndeki arşivinde tarihsiz bir şahsiyet kaydı görülür. Camiyi mimari açıdan inceleyecek olursak yöredeki Şeyhabil ve Göğceli Camii'ne benzer özellikler gösterir. Yöredeki diğer camilerde olduğu gibi bu caminin de on beşinci ve on sekizinci yüzyıllar arası yapılmış olabileceği düşünülmektedir. Kim tarafından, ne zaman yapıldığı kesin olarak bilinmiyor. Kalın taşlar üzerine oturtulan cami ahşaptan yığma tekniğiyle inşa edilmiş. İçten muhtes bir düz tavan, dıştan ise üç omuz kırma çatıyla örtülü. Kadınlar mahfili ve minaresi bulunmayan caminin hareminin önünde son cemaat yeri bulunuyor. Tek katlı olarak inşa edilen yapı köşelerde kurtboğazı geçmelerle oluşturulmuş. Caminin batı cephesinde revak bulunmaz. Göğceli Camii'nde, Şeyhabil Camii'nde olduğu gibi saçaklar yine yapıyı yağmurdan korumak için alabildiğine geniş tutulmuş. Camimizin dış mimarisine baktığımızda uzunca bir pencere ve üç küçük açıklık bizleri karşılıyor. Yine ahşaptan yığma tekniğiyle oluşturulan cami karakteristik bir özellik sergiliyor. Caminin bu kesiminde saçakları taşıyan eli böğründeler dikkatimizi çekiyor. Camiye iki basamaklı bir merdivenle giriyoruz. Caminin girişinde orijinalinde açık olan harim duvarları daha sonradan yapılan restorasyon çalışmalarıyla kapatılmıştır. İlerlediğimizde bizi basıkça bir harim kapısı karşılıyor. Harim kapısının üzerinde yer alan bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz kırk yedi tarihleri caminin bu yıllarda elden geçirilmiş olabileceğini düşündürüyor. Yine caminin harim kapısında Türk İslam mimarisinin özellikleri görülüyor. Türk İslam mimarisine ait şekiller harim kapısı üzerinde kendine yer bulmuş.
Camimizin içerisinde son cemaat yerindeyiz. Yöredeki benzer camilerde kadınlar mahfili bulunurken burada kadınlar mahfiline yer verilmemiş. Tek katlı olarak inşa edilen yapı ahşaptan yığma tekniğiyle oluşturulmuş. Diğer camilerde içeriye girdiğimizde bizleri karşılayan direkler burada sadece bir tane görüyoruz. Bakıldığında direklerin üst kısımlarında farklı geometrik şekiller ve aşı boyaları mevcut. Kırmızı aşı boyayla yapılmış olan desenler zamanla silinse de hala izlerini görmek mümkün. Yine Göğceli Camii'nde olduğu gibi Kuşhane Camii'nde de yapının üst kısmında gemi iskeletine benzer bir şekil görüyoruz. Kıble duvarının ortasında basit, yarım yuvarlak mihrap, doğu köşedeki vaaz kürsüsü ve batı köşedeki minberin sonradan yapıldığı düşünülüyor. Caminin farklı noktalarında küçük açık pencereler görünüyor. Camiyi ışıklandırma açısından dört beş tane pencere burayı aydınlatmak için yeterli. Yaklaşık altı yüz elli yıldır ayakta kalmış, ayakta kalmayı başarabilmiş Kuşhane Camii, tarihiyle, kültürel varlığıyla Çarşamba'mıza değer katıyor. Bugün Kuşhane Köyü'ndeydik. Yaklaşık altı yüz elli yıldır ayakta kalan Kuşhane Camii'nin tarihini gezdik. Tarihini gördük, öğrendik. Farklı bir Çarşamba Tarihin İzinde programında farklı bir yerde görüşünceye dek. Hoşça kalın.